Evlerimizin ana giriş kapıları çok önemli. Eskilerin bir sözü var. Derler ki evin huzuru, bolluğu, bereketi evin giriş kapısından başlar diye. O yüzden evin giriş kapısına çok dikkat ederlermiş. İki tane uygulamayı düzenli yaparlarmış. Birincisi bir kaşık kaya tuzunu suya atar, bekletirlermiş. Sonra onu fıs fıs yapıp evin ana giriş kapısının ön tarafına sıkarlarmış. İkincisi yine suyun içerisine bir defne yaprağı atarlarmış. Onu bekletir ve fıs fıs yapıp evin ana giriş kapısının arka tarafını içeriden yine düzenli fıs fıs yaparlarmış ve evin önünü hep düzenli tutarlarmış. Hiç tozlu olmazmış. Hani bugün yapıyoruz, ayakkabıda bile hemen düzenliyoruz. Düzenli, derli toplu olsun ve toz olmasın. Çünkü evin huzuru, bolluğu, bereket oradan içeri sızar diye bugün bir takım kuantumsal verilerde bunu ortaya koyuyor zaten. Bizler de dikkat edebiliriz. E, bu arada iki ve üç Nisan'da evini cennet bahçesine çevir atölyemiz başlıyor. Bu atölyede ilimden, bilimden, sosyolojiden, psikolojiden çok güzel yöntemleri konuşacağız. Evlerimiz çok özel alanlar. Evimizden besleniyoruz. Orayı soluyoruz. Evimiz ne kadar tertipli, düzenliyse huzur, bolluk, bereketimize o kadar katkısı olacaktır. İhmal edilmemesi gereken bir alan burası ve nasipse atölyede mutlaka görüşelim.